Bugün günlerden yeni gizemli savaşçı Juju. Evet, bugün sizlerle beraber Juju'yu tanıyacağız. Gizemli bir savaşçı, çok güçlü bir savaşçı ve normal şartlarda şimdiden daha nerf gelsin diyenler var arkadaşlar. Bilmiyorum artık nasıl olacak. Şimdi Juju'yu tanıyacağız da bir tıklayalım. Yanlış bir şey göstermek istemiyorum size. Juju'nun profil simgesini görüyorsunuz işte yukarıda. Juju'nun profil simgesi bu şekilde olacak ve bakalım Supercell Juju'yu nasıl tanıtıyor? Juju tuhaf şeyler dükkanının sahibi, evcil voodoo bebeği Gris, Gris. Gregory diye okunur. Hiç peşinden ayrılmaz. Elementleri kontrol etme yeteneğine sahip olan Juju aynı zamanda yetenekli bir oyuncak üreticisidir ve yaptığı bebekleri Star Park ziyaretçilerine satar efendim. Bu şekilde yanındakinin adı Gris Gris ama buna Gregory de diyebilirsiniz. Gregory deyince de aklıma Five Nights at Freddy's geldi. Evet, bugün sizlerle beraber bunu bir tanıyalım arkadaşlar. Nasıl bir karakter? Şöyle bir görün. Etrafına da bir bakın. Bu yanındaki var ya, tam bir psikopat bu arada. Onu da söyleyeyim size yani. Değişik bir şey yani bu bıraktığın zaman kendi kendine gidiyor, saldırıyor. Değişik bir karakter ama bir de size şöyle Juju'nun ustalığını da göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Merak edenler vardır illaki. Oyuncu ünvanı ise lanetli, tam bir baş belası arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Değişik bir karakter. Voodoo çocuğu ve Elementalist şeklinde iki tane star ne demek ya? İki tane aksesuarı var ve korumalı tılsım, yavaşlatan iğneler şeklinde de iki tane yıldız gücümüz var arkadaşlar. Juju oyuna geldiği zaman şanssız Juju kostümüyle gelecek. Evet, bu kostümde böyle bakın 13 yazıyor la burada. Ha, 13 yabancılarda uğursuz olarak algılandığı için şanssız Juju şeklinde geliyor arkadaşlar. 13'ün bir gizemi var mı diye soracak olanlar illaki vardır ama 13 onlar için uğursuz bir sayı olarak görünüyor. Şimdi bakıyoruz burada Juju'yu nasıl tanıtıyorlar? Şöyle bir bakalım bir dakika. Evet, Süper'in bu arada bir abone arkadaşımız geldi. Abone olanlar varsa şimdiden teşekkürler. İsmini okuyamıyorum şu an. Evet, öteki taraf Juju Gris'i çağırır, yani Gregory'yi çağırır. Bu ürkütücü Voodoo bebeği kendisinin en yakın düşmanı doğru sürükler ve iğne atarak saldırır. Gerçekten manyak bir şey yani bu. Şimdi ben ne yapacağım? Öncelikli olarak şu normal halimizde bir görelim. Kazanma ve kaybetme animasyonlarını göreceğiz. Oyunda da bakacağız. Şimdi burada Elementalist yerine Voodoo çocuğuyla giriyorum. Juju'nun temel saldırısı 3 elementin gücüne de sahip olur. Maç başına kullanım hakkı 3. 3 element nedir? Birazdan oyun içerisinde göreceğiz. Burada da korumalı tılsımı alacağım. Gris'i çağırdığında koruyucu bir kalkanla gelir arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda bu ne diyor? Bir saniye yavaşlatır. Şimdi normalde ben bunu bir alayım. İlk yıldız gücünü göstermek için şöyle eğitim alanına bir gidelim bakalım. Juju nasıl bir karaktermiş. Arkadaşlar şimdi az önceki yıldız gücü nasıldı biliyor musunuz? Şimdi bak ben buradan bu psikopatı çıkarttım, buraya çağırdım ya.
Bak şimdi bu burada vuruyor. 7200 canla geldi mi? Geldi kardeşim. Az önceki yıldız gücü onun kalkanla gelmesini sağlıyor. Yani şu şekilde. Hemen tekrardan bir oyuna giriş yapıyorum. Ve bakın burada şimdi ultiyi attığım zaman burada direkt Juju kalkanla geldi kardeşim. Gördünüz mü? Böyle kendi kendine azalan bir kalkan var ama bence diğeri daha iyi olacak. Bu yıldız gücü daha iyi olacak. Peki şimdi buraya bakıyoruz. Bu değişik bir karakter demiştik. Böyle suların üzerinden falan geçiyor. Ama ne kadar hasar veriyor? Bak şimdi bak. Şimdi buraya geldim. Alanım büyüdü değil mi? İşte elementlerinden birisi bu bak. Çimenlerden çıktım. Azaldı. Mesafem azaldı. İçine girdim. Mesafe hızlandı. Evet, gördüğünüz üzere böyle değişik bir karakter ve ne kadar vuruyor? Önce ya sen bir vurma kardeşim, bir dakika ben bir vurayım. İşte diyorum ya tam baş belası. Sen git şunlarla uğraş bir. Bak şimdi buradan 2000 vurdum. Buradan yine 2000 vurdum. Buradan yine 2000 vurdum. Peki yıldız gücüm ne işe yarıyor? Bak şimdi böyleydi ya, iyi izle. Bak bu sefer uzadı. Yani elementlerin sahibi oldu. Bak az önce çimlere girdim ya. Çimlere girince peki değişiyor mu onu denemedim. Çimlere girince de aynı abi, hiç değişmiyor böyle. Yani taksi tutsan 20 lira yazar. Evet, 3 elementin birleşimi dediği de bu olmuş oluyor. Şimdi diğer yıldız gücüyle aksesuarımızı alalım. Diğer yıldız gücümüz burada yavaşlatan iğneler. Yavaşlatan iğnelerde bu baş belası manyak var ya yanımızdaki. O rakibe vurdukça rakip yavaşlıyor. İşte ona yarıyor. Buradan da elementalist aldığımızda Juju üzerinde durduğu zemine göre geçici bir güçlendirme kazanır. Toprakta alınan hasar, yani bu yıldız gücü değil, bu aksesuar toprakta alınan hasarı, çimende görünmezlik yapıyor. Suda da hareket hızını arttırıyor. Maç başına kullanım hakkı 3 şeklinde. Bir de girelim bu şekilde görelim bakalım Juju'muzu. Yani her haliyle çok güçlü bir karakter abi. Bunun nerflenme istekleri de bence gayet iyi. Bak şimdi burada öncelikli olarak bir hasar alıyorum. 500-500 ya. Buna bastım abicim. 250-250. Bak hasar al, kalkan verdi bana. Şimdi çimenlere girdim. Bak şimdi çimenlere girdim, ne oldu abi? Bastım. Şu an ben çimenlerin içerisinde görünmez oldum. Evet, çimenlerin içerisinde aynı Leon gibi görünmez oldum. Suda neydi abi? Suda da vallahi suda neydi onu unuttum, bir dakika. Hasar mı arttırıyordu suda? Suda hasar mı arttırıyordu? Ona bir bakmam gerekiyor. Suyun üzerinden vurunca ne iş yapıyordu bu? Suda da diyor ha, hareket hızımız artıyormuş suda da. Böyle bir karakterimiz. Hemen sizlerle beraber Juju'nun şu karakterin, yani şu kostümünü de bir deneme mağarasında görelim. Muhtemelen 29 elmastır ya. Bunun elmas fiyatı tam olarak belli değil ama bence 29 elmaslık bir şeydir. Yani bakarsanız şunu bir atalım şu deliği.
Evet. Burada bak vurdu yavaşlattı. Vurdu yavaşlattı. Vurdu yavaşlattı. Oğlum 1600 1600 vuruyor. Çok vuruyor la. Vallahi çok vuruyor ya. Bu çok güçlü karakter abicim. Şunu bir daha deneyelim. Lan süremiz geçiyor ama neyse. Suda da hızlandırmamızı aldık. Şöyle bir bakalım. Bir daha basacağım tekrardan. Gerçekten ilginç bir karakter. Evet, gördüğünüz gibi suda da hızlandı. Bak buna da yavaş yavaş vurmaya başladı. Şimdi Juju'yu bir oyunda görelim abicim. Yeni haritalarımıza girelim. Şöyle bir bakalım varsa ruh savaşlarına bir girelim. Juju'yu bir oyun içerisinde görelim. Evet, Juju ile şu an oyun içerisine giriş yaptım. Tam net yanlış bir şey gösterme, yanlış bir karakter gelmesin. Tamam. Güzel. Şimdi burada bir hem kazanma kaybetme animasyonu da görmüş oluruz. Ve bir de gücüne bakın abi. Oyunda ultisini falan görün. Ya Lily vallahi çok sıkıntılı bir karakter. Bir duvar varsa harbi çok sıkıntılı. Bak ben sana söyleyeyim. Bu karakter olmaz. Bana geldi. Lan beni öldürdün mü? Öldüremedi vallahi. Tamam, çok güzel. Yalnız bu aksesuarla girmek yerine diğeriyle mi girseydim diye de bir düşünmüyor değilim. Sen gittin. Evet, o gitti. Bak şimdi ben bu baş belasını gönderdim bunlara. Onu yavaşlatacak. Yavaşlatacak abicim. O anam şeytan geldi. Şeytan ne ara geldin la sen buraya? Tamam neyse, biz daha fazla toplayalım şimdi arkadaşlar. Hemen ben karakteri göstereceğim diye. Bak ultiyi hazırladı. Ultiyi hazırladı. Gel. Gel abicim gel. Ben topraktan alınan hasarı da şu an azaltacağım. Sen şunlarla uğraş. Sen o Lili'yi alırsan baş belası. Bak nasıl yavaşlatıyor görüyor musun? Vallahi çok güçlü ya. Bildiğin gibi değil abi. Çok fena güçlü yani karakter. Buradan neredeyse şunu da alalım. Baksana benimki içeride kasaya bile hasar vermeye başladı yani. Böyle hızlıca al bir bela daha göndereyim size. Tam bir psikopat. Bak bak yürüyüşe bak yürüyüşe. Lan yürüyüşe bak şunun. Bak buradan bunu da sallarsam tamam biraz çizdim canını ama vallahi güzel. Bizim melekler, ben melek miydim şeytan mıydım? Muhtemelen şu an şeytanı seçmiş de olabilirim arkadaşlar. Orada şeytanlarla melekler savaşıyor. Adeta şu an savaş halindeler. Evet devam. Girelim içeriye. Girelim. Bizim melekler içeride. Vurdular. Biz aldık hocam, aldık aldık aldık. Her türlü aldık. Baksana hangi birine vursun kardeşim. Bizim şunda girerse içeriye o ona kilitlenir. Ben burayı alırım. Vallahi çok taktiksel oynanan bir karakter. Tamam beni öldürmenin de hiçbir mantığı yok artık yani. Biz her türlü aldık. Böyle bir karakter. Hem stratejik oynayabilirsiniz. Aha mumya varmış lan bu arada haritanın altında. Bak kitap da orada hareket ediyor ha bu arada. Abi bu arada bak burada gizemli gizemli şeyler de var yani. Onlar da bir incelenmeli. Tamam bizim melekler gidiyorlar. Biz melekmişiz bu arada. Onlar şeytan melekler olarak bizler kazandık. Hemen şimdi bir kazanma animasyonunu da görelim Juju'nun. Juju'nun kazanma animasyonunu da bir görelim. Evet kazanma animasyonu bu şekilde. Normal kostüm, normal hali de bu şekilde arkadaşlar. Bir de kaybetme animasyonunu görelim. Ama bu sefer bu ne? Ha, star hediyesi aldık.
Supercell'in test hesabında olduğum için şu an çok bir şey vermeyecek. Şu an bir de şunun kaybetme animasyonunu görelim. Evet, şu an için oyuna girdim ve kaybetme animasyonu, İnşallah beni çabucak öldürürsünüz diye tahmin ediyorum. Bir vuracaksın mı hocam bana ya El Primo? Vallahi bir vur bak. Tamam, ben de sana vurayım, sen de bana vur ama beni öldür. Evet. Şimdi kaybetme animasyonumuz da ekranlara geliyor. Juju elindeki psikopatı yere çaktı çivi gibi, bu şekildeydi. Juju oynanış videosuyla karşınızda oldum. Ha, bir de şeylerini gösterelim bunların ya. Emojilerini gösterelim arkadaşlar da yanlış bir şey göstermeyelim. Aman aman diyeyim. Şöyle bir bakalım. Emojilerinde neler varmış? Evet, emojileri bu şekilde arkadaşlar. Juju'nun gördüğünüz üzere bunlar, bilmiyorum, biraz değişik gibi. Bu animasyonsuz. Bu da animasyonsuz. Animasyonlu rozeti yok mu ya bunun? Biraz animasyon falan ekleseydiniz iyi olurdu. Sadece bu yukarıdakiler var animasyonlu. Bunlar animasyonsuz arkadaşlar. Ama belki güncelleme zamanına kadar da bir animasyon getirebilirler diye düşünüyorum. Diğer videolarda görüşene kadar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.